Ozan Zeybek, nasıl görüyorsun Sergen Yalçın Beşiktaş arasındaki ilişkiyi? Devam edebilme ihtimali, uzun vadeli devam edebilme ihtimali var mı?
Yok, ben yakın zamanda ayrılık olacak diye düşünüyorum. Hem de çok yakın zamanda. Derler ya kahve falında 3 vakte kadar diye. <laughs> Ben yakın zamanda bu işin biteceğini düşünüyorum. Ayrılık olacağını düşünüyorum ama Sergen Yalçın'ın tekrar bir gün Beşiktaş'a geleceğinden eminim. Yani bir futbol sektöründen bu mesleği bırakmadığı sürece. Çözüm, hani hoca kendisi de bunu telaffuz etti. Arızayı buluyoruz ama tespit ediyoruz ama nasıl hani tedavi edeceğimizi biz de bilmiyoruz diye. Yani böyle şeyler olunca ne yapıyorlar? Teknolojik bir şey varsa yurt dışından falan mühendis <laughs> getiriyorlar. Çözüyorlar. Hani başka birine başvuruyorlar. Şu garibime giden bir şey var. Hiçbir oyuncu sorumluluk almamaya başladı Beşiktaş'ta. Herkes ya aman ben başıma dert açmayayım diye kaçak dövüşmeye başladılar.
İhaleyi birbirlerine bırakmaya çalışıyorlar.
Evet, kaçak dövüşmeye başladılar. Ben mesela gruplaşmanın olduğunu veya kendi aralarında bir sıkıntının olduğunu da düşünmüyorum. Ama bu bir motivasyon bozukluğu, şanssız bir dönem, dönem dönem bunlar olur. Bu çok uzun sürdü. Hani bunu 2-3 hafta yaşarsın, atlatırsın bir şekilde. Radikal bir karar alırsın. Çok böyle dikkat çekici bir hareket yaparsın. Yani onlarla da olmadığını anladı. O yüzden ben Sergen Yalçın'ın bırakacağını düşünüyorum yakın zamanda.
Katılıyor musun Serdar Kelleci?
Yani tabii görünen bu ama bırakmalı mı? Bence bırakmamalı. Yani pardon, Beşiktaş Sergen Yalçın'ı bırakmamalı. Çünkü şimdi Fatih Terim örneği doğru örnek olmaz. Çünkü Fatih Terim Galatasaray'ı bıraktığında hep yukarıya doğru gitti. Yani işte milli takıma gitti, Fiorentina gitti gibi gibi.
Ama o bak ben de orada söyledim.
Ya bu çok konuşuluyor.
Ozan da Fatih Hoca ayrı bir kulvarda, Sergen Hoca ayrı bir kulvarda.
Elbette.
O ayrı.
Tabii ama şöyle bir durum var.
Onlar ayrı. Sadece gidişli gelişleri gibi.
Şimdi ya bunu belki tekrara gireceğim ama kusura bakmasın dinleyenler ama şimdi Sergen Yalçın'ın filmi baştan saralım ve Abdullah Avcı'nın bıraktığı takımı alıp Şampiyonlar Ligi arifesine soktuğunu en başta konuşalım. O 7. takımı alıp Şampiyonlar Ligi arifesine sokan bir Sergen Yalçın. Sonra da ligin başında 2020-2021 sezonunun başında hiç kimsenin şans vermediği Beşiktaş takımını şampiyon yapan futbol adamından, futbol aklından bahsediyoruz. Dolayısıyla öyle hadi bu sene teknik direktör değiştirelim, hadi bir hoca getirelim. Olmuyor işte. Bak Fenerbahçe getiriyor hoca, başka bir takım başka bir hoca getiriyor. Olmuyor. O kadar kolay değil. O takımın o bünyesinin tutması, o kimyanın tutması. Bugün futbolcularla ilgili çok güzel bir şey söyledi Serdar Sarıdağ'la Ozan Zeybek. Yani sorumluluk almayan oyuncular. Ya kardeşim tamam Sergen Yalçın'ın dolu hatası var da siz de bir zahmet şu topu ayağınıza sokuverin ya.
Serdar, bir parantez açmak istiyorum.
Tabii lütfen.
Ben anlatamadım Sergen Hoca'nın neden bırakması gerektiğini sanırım.
Çok iyi anladım. Hayır, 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 hayır.
Bak,
Çok iyi anladım. Hani sen
Sergen Hoca gittikten sonra gelecek adam değiştiremez.
Bir gecede değiştireme.
Ne acaba?
Bak çok kolay değil bu işler. Bir gecede olmaz. Yani zaten bu bilinse hemen gönderirler Sergen Hoca'yı.
Ama olmuşu var, örnek var. Bu arada onu da unutmamak lazım.
Ben demek istediğim nokta ne biliyor musun?
Başakşehir.
Benim demek istediğim nokta Sergen Yalçın'ın isminin korunması gerektiğini, kendisinin korunmasını gerektiğini düşündüğüm için söylüyorum bunu.
Bak zarar gelecek ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu futbolcu grubuna kardeşim bu takımın hocasının adı Sergen Yalçın'dır demek gerekiyor. Bugün Beşiktaş sezonu kaybetti mi?
E tamam onlar hayır Sergen Yalçın mı diyecek?
Resmen Sergen Yalçın değil diyor bu oyuncular zaten.
Ama onu söylemezler.
Ben hocayı ilk defa kulübede bu kadar çaresiz gördüm.
Bak Serdar, onu oyuncular söylemez açık ve net bir şekilde asla.
Abi şurayı bitireyim ne olur. Bak şunu demek istiyorum.
Biz bu hocayı istemiyoruz demezler.
Sergen Yalçın'a geçen sene ve o yarım sezondaki yedek kulübesindeki sağ kenarında şu duruşu vardı. Kendinden emin, vakur bir duruşu vardı ve futbolcuya hani şöyle bir bakışı yetiyordu. Şimdi Sergen Yalçın yedek kulübesine gidip elini kafasının altı bu şekilde alıp bu duruma düştü. Ve Sergen Yalçın biliyor ki vereceği reaksiyona, göstereceği reaksiyona oyuncu grubu reaksiyon göstermeyecek. Ama şimdi o zaman bu kulübü futbolcular yönetsin bırakalım da. Yani bu oyuncular Sergen Yalçın'a, çok özür dileyerek söylüyorum ki ben sahada sadece gördüğümü söylüyorum, saygı duymuyorlar.
Şunu yaparlarsa kabulüm. Hocam ben bu devre arasında bu isimlerle yolları ayıracağım.
Hı hı.
Sana ben mayınsız bir arazi vereceğim.
Hı hı.
Gel devam edelim. O başka. Sen o mayınsız araziyi vereceksen eğer.
Peki senin mayın olarak gördüğün oyuncular kim?
İsim vermiyorum.
Var mı?
Ama hiç tahmin edemeyeceğiniz isimler var.
Var.
Tabii.
Ama ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yarın öbür gün diyelim bu takımın başına Slaven Bilic geldi. Bilic'e aynı muameleyi yapmayacakları ne malum bu oyuncu grubunun? Neden Beşiktaş'ın anahtarını futbolcu grubuna teslim etmek gibi bir zorunluluğu olacak?
Bak böylesine durumlar nerede başlar biliyor musun?
Sergen Yalçın gibi bir figür varken.
O kadar çok soru var ki kafamda.
Bak sana ne dedim? Biz bu haftadan 3.
Unutma, sor.
4. haftayı konuşamayız. Aynı futbolcular bu süreci ligin başından beri yapmadılar ki.
Tamam.
Belli bir noktadan sonra. Ne zaman yaptılar? Taraftarın fatura keseceği dönemde bu işler olur.
Ya bu 10. haftada olmuş, 15. haftada olmuş. Hiç fark etmez. Ama bugün Beşiktaş'ın yapacağı en
Hayır demek istediğim bilici onu yapmazlar hemen.
5'te yapmaz, 15'te yapar. Onu ifade etmeye çalışıyorum.
İşte işler kötü giderse yaparlar.
Yani Beşiktaş'ta her sene şampiyon mu olacak?
Bak fatura kesileceği zaman, ihale bırakılacağı zaman.
Abi bak şu. Abi şöyle söyleyeyim bak. Şimdi bir teknik adamdan bahsediyorsak ben Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'a oynattığı oyunu ayakta alkışlayan bir adamım. Ama bu sene Sergen Yalçın 15 hafta itibarıyla Beşiktaş'ı hiç beğenmiyorum. Ama Sergen Yalçın'la ilgili eğer ki biz 15 hafta sonunda bu kararı vereceksek eyvah eyvah demektir. Beşiktaş'a
Serdar ben sana bir şey söyleyeceğim bak.
Çok küçük bir şey söyleyeyim mi?
Senin haklı olduğun noktalar var da
Serdar Sarıdağ.
ben istikrardan yanayım o yüzden.
Eğer takım, ben bunu dışarıdan biriyim, bilmiyorum senin kadar Beşiktaş'ın içini bilmem de imkansız.
Hı hı.
Bir takım bir hocayı istemiyorsa o hoca gider.
Gider. Ama bazen
Serdar,
Bazen kendisi gider, bazen kulüp
sen profesyonel futbol oynadın mı abi?
hayır.
gönderir. Ben profesyonel futbol takımının içinde bulunmuş biri olarak söylüyorum.
Oynamadın ama futbol oynadın. Bak ben bir yere, ben de işte onu demeye çalışıyorum. Ben yıllardır kulüp takip ettim. Seyahatler.
Abi bir şeyi takip ediyor olmamız onun doğru olduğu anlamına gelmez.
Ay bak. Sen de bu cümleyi noktalı virgülle kesersen cümlenin anlamını kimse anlamaz.
Abi ben bitirmedim ki deminden beri, o yüzden bitirmedim, bir türlü bitirmedim çünkü aradan dolayı.
Ama televizyonda sen pas atmıyorsun.
Bir Serdar Kelleci bitirsin.
Abi anladım da ben şurayı ama bir noktamı koyayım.
Sen Pele'nin taktiğini yapıyorsun şu an.
Ben atacağım pası.
Öyle yok. Topu bana verin ben gideyim. Sen pas atmıyorsun. O zaman pas at. Öyle gidelim.
Abi o zaman bir bitireyim, onunla topu ayağımdan bir çıkartayım.
Tamam.
Tabii ki pası veririm. Asist de yaparım hatta, hiç önemli değil.
Topu sürüyor şu an.
Ben topu daha sürüyorum. Taç çizgisi kenarındayım.
Sür sağa bitti Serdar.
Zaman, sahayı bilmiyorum da zaman daralıyor, onu söyleyeyim.
Zaman bitiyor.
Aa buyurun o zaman, tamam.
Yani 86. dakikada filanız.
Tamam o zaman topu verdim, hadi pası vereyim ya.
Hayır hayır lütfen. Lütfen hayır.
Abi küseceksen, oyuna küseceksen zaten takım oyunu olmaz.
Bak küsme değil. Bak abi bak küsme değil. Bak şunu ifade etmeye çalışıyorum. Bizim bazen doğru bildiğimiz şeylerin ben doğru olmadığını iddia etmeye çalışıyorum burada. Neden? Sergen Yalçın bugün 15 maç sonunda eğer bu karar verilecekse Sergen Yalçın'ı oyuncu grubu göndermiş demektir. Bunun çok yanlış bir şey olduğuna ifade etmeye çalışıyorum.
Ya bunu doğru olduğunu söyleyen var mı?
Bitti. O zaman doğruyu yapalım diyorum Türk futbolunda.
Ben sana ne diyorum biliyor musun? Bak ben niye dedim takım takip etti mi diye. Ben şunu söylüyorum.
Abi ben 85'ten bu yana ben de izliyorum.
Bak Serdar, izlemek başka, içeriği bilmek başka.
Peki abi.
Sen futbolcuları bilmezsin. Bak takım takip etmez.
Bilirim abi.
Ben bilirim. Ben bilirim. Futbolcu çıkıp açık açık asla bir şey söylemez. Asla. Bugün Kasımpaşa maçında korner direğine doğru giden futbolcunun yanına bir tane adam koşmuyorsa koşması gereken, ben orada bir soru işareti ararım. Geçen sene koşuyordun.
Aynı şeyi söylüyoruz aslında.
Bak geçen sene koşuyordun. Orada soru işareti ararım. Benim demek istediğim nokta ne biliyor musun? Benim Sergen Yalçın ismimi, bu benim camiamın hocası, başkan diyelim benim. Benim Sergen Yalçın ismimi korumam lazım. Yıpranmaması lazım. Hocam sen bir dinlen. Ben burayı toparlarım. Ben mayını, araziyi temizlerim. Sen birkaç sene sonra gelirsin, devam edersin gene. Ben olmam, başka bir yönetici gelir ama seni bu taraftar getirecek bir gün gene. Fakat şunu yaparsa bak şapka çıkarım, helal olsun derim. Bir dakika hocam, Sporting'de olduğu gibi. Sporting'in hocasını nasıl korudu? Mayın temizliği yaptı, takımı verdi. Reha Kapsal burada çok güzel anlattı. Eğer yönetim o mayın temizliğini yaparsa, hocaya da öyle bir takım verirse devre arasında ayakta alkışlarım. Senin değil, ben de istikrardan yanayım. Ama içerisi öyle değil.
İçerisi öyle değil. Neden bu 29 maçta kalan Aboubakar'ı bilerek oynamayan Aboubakar'ı neden yönetim götürdü seyahatlere falan? Çünkü onu içeride çok seven adam vardı. O yüzden kadro dışı bırakmadılar. Takımın dengesini bozmamak için. Bazı şeyler çok enteresandır.
Larin diyorum, özür dilerim.
Serdar hakikaten bazı bak hakikaten yüzeysel baktığımız zaman göremeyebiliriz ama içindeyken görüyorsun onu.
Rosier çok seviyordu misal, görünüyordu.